Sevgililer Günü'nde eşi Aslıhan Doğan'a hediye almadığını açıklaması çok konuşulmuştu.
Kadınlar böyle günlerde özel bir şey bekler. Siz bir sürpriz yaptınız mı, hazırladınız mı?
Yok, yapmadım.
Yani sizin için önemli değildir ama kadınlar için önemlidir.
Yok, yapmadım. Sürpriz yapmadım.
Turan'ın Şeker Bayramı'nda da eşinin YouTube programı için yaptığı çekimde artık çocuklarıma hediye alırım demesi dikkat çekti.
Bana bayramda hediye aldın mı?
Bayramda hediye? Her zaman hediye veriyorum ben sana.
Bu bayramda aldın mı?
Bu bayramda almadım karıcığım.
Neden?
Hediye almamanın nedeni mi olur yani? Sebebi sebepsizliği mi olur?
Bayramlık verecek misin bana peki?
Çocuklarıma veririm artık, sana daha ne vereceğim, vereceğimi söyle.
Hadi bay bay o zaman, kapatıyorum bunu.
Öte yandan Aslıhan Doğan'ın burun estetiği yaptırdığı Bebek'te kameralara takıldı. Bir kafeden çıkan Doğan, oğlu Hamza'yı okuldan alacağını söyledi ve koşarak cipine bindi. Bu sırada Aslıhan Doğan'ın sağ gözünün altındaki morluk da dikkatlerden kaçmadı.
Merhaba, çok kısa hemen sohbet
Ee, Hamza'ya okula yetişiyorum, ne olursunuz, çok e, acelem var.
Nasıl geçti?
Şu an Çok güzel, çok çok güzel geçti.
Olayını sorsaydık.
Sonra konuşuruz, ne olur kolay gelsin. Hamza'ya yetişeceğim.
Peki. Daha sonra bir ödül töreninde basının karşısına çıkan Aslıhan Doğan şıklığıyla göz kamaştırdı. Doğan'a YouTube kanalına yaptığı çekimde hem kendilerini tatile götürmediği hem de bayram hediyesi almadığı için eşi Arda Turan'a sitem ettiği hatırlatıldı.
Sezon biter bitmez gidiyorduk hep bayramları, hatta böyle onun ailesinin yanında Akçay'da falan ya da benim ailemle beraber öyle geçiriyorduk. O unuttu o kısmı <laughs> ama bu sefer ilk defa gidemedik bir yere.
Bayram hediyesi de ilk kez gelmedi herhalde, orada da bir...
Yok yok, o şaka, o bayram hediyesi hiç öyle bir şey yapmıyoruz yani.
Aslıhan Doğan burun estetiği hakkında da bilgi verdi ve minik bir operasyon geçirdiğini belirtti.
Birazcık ufak bir değişiklik yaptım. E, zaten bunu hani e, kendim öyle biri sormadan söyleme ihtiyacı hissetmedim ama evet ufak bir değişiklik yaptım. Ben zaten bu konularda gayet e, açığım. O yüzden ama çok çok minimal bir değişiklik oldu. Çok çok minimal.
Bilimsel olarak ne gibi değişiklikler mesela?
Yani e, ya zaten söylenmişti böyle bir e, burnumun ucunda böyle bir şey, e, bir operasyon, minnacık bir şey, pardon. E, o, o değişiklik.
Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisinden ayrılan Pelin Akil bir ödül törenine katıldı. Son olarak Fahriye Evcen'in paylaştığı bir fotoğraf, Pelin Akil'in eski bir pozuna çok benzetilmişti.
Böyle bir benzetme yapılmış galiba bazı programlarda konuşulmuş falan.
Evet,
Yani ben e, gurur duyuyorum, yani çok beğendiğim. E, e, Fahriye ile konuşuyoruz arada ama böyle yüz yüze bir tanışıklığımız olmadı. Ben çok beğeniyorum kendisini. E, yani benim için bir mahsuru yok. <laughs>
Harbi güzel, su güzel de yüreğimde.
Bir davete katılan Birce Akalay, Oktay Kaynarca'nın yeni dizisi için teklif aldığını ancak henüz kararını vermediğini açıkladı.
Oktay Kaynarca'da bir yemekte buluşmuştunuz, bir proje teklifi oldu mu?
Hı hı. Ee, yani görüşüyoruz, evet doğrudur ama e, şu anda sadece değerlendirme aşamasında olduğumuz için e, ne arkadaşımın işine ne de kendi e, programıma haksızlık etmek istemem. O yüzden düşündüğüm bir evredeyim diyeyim.
Dünya ünlü bir şampuan markasının ilk Türk kadın marka yüzü olan Bensu Soral, reklam kampanyası için kamera karşısına geçti. Reklamı Dilan Çiçek Deniz'in müstakbel eşi Thor Severson senaryo gereği bornozuyla kamera karşısına geçti. Bu arada çekimler sırasında İzlandalı yönetmen Thor Severson'ın göğsündeki Türk bayrakların aranılan model ve oyuncularından Didem Uzel, Özcan Deniz'in kız kardeşi Yurda Deniz'in Zekeriyaköy'de hizmete giren güzellik merkezinin açılışına katıldı. Uzel, eşi Selim Sarı'nın işleri nedeniyle on bir yıldır yaşadığı Amerika'dan pandemi sırasında kesin dönüş yaptıklarını belirtti.
on bir yıllık bir e, Amerika geçmişim vardı. E, pandemiyle birlikte e, bir buçuk sene önce döndük. Ama şimdi pandemi bitti, ne yapsak acaba? <laughs>
elli yaşındaki ünlü model, oğlu Aslan'ın büyümesiyle beraber çalışma hayatına dönme kararı aldığını anlattı.
Çocuk büyüdü. Aslan geldi altı yaşına. E, evim yerleşti, hayatımı düzenime koydum. Hakikaten niye dönmeyeyim dedim. O yüzden dönmek için e, bir takım girişimlerde bulunduk tabii ki. Niye dönmeyeyim ki?
Defne Samyeli, büyük kızı Deren Talu ile trafikte kameramıza takıldı. Talu'nun yüzünü gizlemesi şaşırttı.
Defne Hanım. Defne Hanım iyi akşamlar. Çok kısa konu.
İlerleyen dakikalarda bir kez daha kameramıza takılan Defne Samyeli, bayram tatilinde çalıştığını anlattı.
Ne haber çocuklar?
İyiyim abi, siz nasılsınız?
Yani trafik falan hiçbir şey sizi durdurmuyor değil mi?
Yok, hani biz de öyle yavaş yavaş ilerlerken bir halinizi hatırını soralım. Nasılsınız, neler yapıyorsunuz?
Geçmiş bayramınız kutlu olsun.
Sizin de. Nasıl geçti sizin için? İstanbul'da mıydınız? Tatilde miydiniz?
Ben, ben İstanbul'daydım zaten çünkü şeyden, e, Orta Amerika'dan yeni dönmüştüm. Artık bir daha bavul görecek halim kalmadı. E, şey çok ve de çok işim vardı. Ben çalıştım tatil boyunca, çok iyi geldi ve ailemle beraberdim. Kolay gelsin, konuşuruz.
Sağ olun, iyi akşamlar.
Kendinize iyi bakın.
Sosyal medya fenomeni Danla Bilic, eski sevgilisi Yusuf Engin'le barıştıktan sonra ilk kez Bebek'te görüntülendi.
Yusuf Bey hoş geldiniz. Danla Hanım merhabalar. Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Hayırlı olsun diyelim yeniden
Teşekkür ederim.
Tekrardan.
maşallah.
O çok şey yapmıyor.
<laughs> Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mıdır?
Güzel gidiyor, güzel.
Yusuf Bey merhabalar size. Teşekkür ediyorum.
Zeytin dalını kim uzattı? Yusuf Bey uzattı anlarım. Siz mi bir onu öğrenseydik.
İyi eğlenceler, afiyet olsun.
Başarılı popçu Tuğba Yurt, açık hava sahneleri öncesi orkestrasıyla provalara başladı.
Yoğun bir konser maratonuna hazırlanan Tuğba Yurt'a, Ece Seçkin ve Hande Yener gibi ünlü kadın sanatçılara yönelik başlatılan kampanya hatırlatıldı.
Kadın sanatçılara mobbing uygulandı. İşte en son Ece Seçkin, Hande Yener işte sahne almasın tarzında.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Siz nasıl bakıyorsunuz, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani çok şükür biz e, şu ana kadar hiç öyle bir e, durumla karşılaşmadık. E, çok şükür her konsere de gittik. Öyle bir tepki almadık en azından ama şunu söyleyebilirim. Zaten kadınlar biliyorsunuz e, her alanda birazcık daha ikinci plana atılıyor. E, her iş bölümünde böyle aslında. E, biz şarkılarımızı söylemeye devam ediyoruz. E, kadınların sesi hiçbir yerde, hiçbir alanda bence susturulamaz zaten.
Anlatırım da dolu dolu ama iyi gelmiyor hiç kalbe sonu.
Özcan Deniz, kendisinden yirmi iki yaş küçük İranlı sevgilisi Samar Dadgar'a yılbaşında evlilik teklif etmiş, annesi Kadriye Deniz ise geçen hafta Anneler Günü'nde magazin hattına verdiği röportajda bu evliliğe karşı olduğunu açıklamıştı.
Ee, ben Özcan'ın, duysun da bunu, Özcan'ın evliliğini istemiyorum.
Samar Dadgar, müstakbel kayınvalidesi Kadriye Deniz'in açıklamalarının ardından ilk kez Nişantaşı'ndaki bir mücevhercide görüntülendi ve konuşmak istemedi.
Samar Hanım merhabalar. Nasılsınız?
Kaynana ne yaptın bize, ne yaptın bize, ne yaptın bize?
Mart ayında Survivor'dan elenen ünlü oyuncu Mert Öcal, trafikte kasksız motosiklet kullanırken görüntülendi. Bir online yemek sipariş platformunun yüzü olan Oğuzhan Koç, reklam filminin tanıtımında basının sorularını yanıtladı. Oğuzhan Koç, geçen hafta sevgilisi Demet Özdemir'e Anneler Günü'nde kedisi Civa'nın adıyla çiçek göndermişti.
Bir sürpriz demişken Demet Hanım'a da köpeğiyle ilgili bir anneler günü işte çiçek yolladınız.
Ya e, ya evet be, öyle bir şaka mahiyetinde bir şey yaptık, şey oldu konu. Ee, bizim kedimiz Civan var. Civan'ın adına Demet'e bir çiçek gönderdim. Yani o da onun annesi sonuçta yani.
Evet.
Onun da günü kutlu olsun. Aynen öyle. Ee, o da onu paylaşmış sağ olsun. Oradan böyle bir tatlılık, hoşluk oldu. Güzel oldu.
Koç, konuk olduğu İbrahim Selim'in programında bu yaz evleneceği Demet Özdemir'e aşkını bir kez daha ilan etmişti.
Geçtiğimiz günlerde bir programa katıldınız, işte gözlerinizi alamadığınız biri var mı sorusuna.
Hangi program o ya? Ben hatırlamıyorum. <laughs> Evet, evet.
Demet Özdemir dediniz.
Evet. Bana burada bir daha ilan aşk mı yaptıracaksın?
Evet. Bir de bize.
He? Vallahi mi?
Evet. Bana bakarak yap.
Her şey yolunda vallahi. Bir şey söyleyeyim mi? Ya her şey çok yolunda, çok keyfimiz yerinde. Böyle nazara da gelelim istemiyoruz her yerde böyle bunu bangır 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 bağırıp. Ee, ama ağzımızın tadı yerinde çok şükür. Ee, güzel bir yoldayız. İnşallah tamamını erdireceğiz.
Yoksa
Şarkıları dinlenme rekorları kıran Ece Mumay Bebek'te görüntülendi. Mumay klibini İtalya'da çektiği yeni şarkısı Cataleya'da bahsetti.
Cuma günü Cataleya isimli bir şarkımız geliyor. İtalya'da çektik klibini de. Böyle değişik bir e, işbirliği oldu. Umut Timur'la beraber yaptık.
Zilli, kendimi kaptırdım fena. Dönüş yok bu saatten sonra.
Ünlü şarkıcı Gökhan Türkmen, geçen günlerde sevmediği bir şarkı olup olmadığı sorulunca Ece Mumay'ın Peri şarkısını örnek göstermişti.
Ben Gökhan Türkmen'in şarkılarını çocukken zaten daha söyler, YouTube kanalında yayınlardım. O dönemden beri dinliyorum yani. Ee, ama bir sonraki şarkı için kendisi de beğensin de ekstra çaba gösteririm tabii ki.
Bıraktı gitti önce, hayırdır bir dönünce ben oldum peri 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 peri.
Kerem Bürsin iklim kriziyle ilgili bir farkındalık projesinde yer aldı. Son dönemde İspanya'da iş görüşmeleri yapan ve Antonio Banderas'la dost olan yakışıklı oyuncuya yurt dışına yerleşmeyi düşünüp düşünmediği soruldu.
Yurt dışına yerleşmek, oradaki projelerde yer almak gibi düşünceniz var mı?
Olabilir yani. Ya Hollywood beni düşünüyor mu onu soralım bence. <laughs> Yani bence hepimiz burada Hollywood'u düşünüyoruz.
Antonio Banderas'la tanıştınız.
E, tabii tabii. çok çok
Ee, son, şimdi Sylvester Stallone'e çekecekler Cehennemin Ben mesela dedim ki acaba sen mesela çok yakışırsın.
Aha, aynen aynen. Ya tabii ama maalesef o tarz şeyler öyle o işliyor mu bilmiyorum ama ya bakalım ya biz yani ben e, inandığım şeyleri yapmaya çalışıyorum. Önemlisi o yani.
Kerem Bürsin ayrıca fazla kıyafet almamaya ve az tüketmeye önem verdiğini anlattı.
Kıyafet alım, alımına dikkat ediyor musunuz?
E, dikkat ediyorum çünkü çok almıyorum. E, hep aynı şeyleri giyiyorum yani siz de fark etmişsinizdir. Genelde aynı pantolon, genelde aynı ayakkabı falan filan ve üstüme de böyle bir şey yapıyorum ama... E,
Kaç pantolonunuz vardı tahminen evde?
Yani takım elbisesini sayacaksak belki altı ee, ama kaçını giyiyorum? İkisini ya da üçünü giyiyorum. Benim en eski tişörtüm ki hala giyiyorum. Arkadaşlarım da biliyor. Annem nefret ediyor benden bundan dolayı ama e, on sekiz sene. on sekiz, Aynen, on sekiz yaşında.
on sekiz sene.
Bürsin toplantıda Sen Çal Kapımı dizisindeki partneri Hande Erçel'den neden ayrıldığı sorusunu da yanıtsız bıraktı.
Burada Hande'yi soruyorlar Kerem.
Hı.
Ee,
Ee, ben, ya, hiç buralara Biliyorum da yani burası da zamanı değil.
niye ayrıldınız diye soruyorlar. Ya,
Teşekkürler, çok sağ olun.
Şov dünyasının en çalışkan isimlerinden Burcu Esmersoy geçen hafta tanıtımdan tanıtıma koşturdu. Peş peşe bir giyim koleksiyonu ve bir de parfüm tanıtan Esmersoy ayrıca Türkiye pazarına giren bir fitness markasının partisinde sunuculuk yaptı. Özel hayatında da çok mutlu olan Burcu Esmersoy geçen günlerde Mehmet Demirkol'un YouTube kanalında sevgilisi Nazım Akmandil ile her an evlenebileceğini açıklamıştı.
Çok aşığım demişsiniz.
Evet.
Evlilikle alakalı da her an.
Ya evet, çok utandım biliyor musunuz sonra? Çünkü siz bana soruyorsunuz, cevap vermiyorum. Orada beni hazırlıksız yakalan, yakaladı Mehmet Demirkol.
Bize söylemiyorsunuz, orada Ne bileyim,
Evet, niye öyle oldu? çok mahcup oldum kendimde izlerken biliyor musun? Çok özür dilerim.
Şimdi
Ben cevap vermeyeyim falan.
Evet.
Tamam, ne diyeyim ki?
çok Çok aşığım demiştiniz.
Şu tarihte evleniyorum diyeyim.
Bu yaz sonu diyeyim o zaman. Pardon tamam okey tamam pardon.
Teklif geldi mi acaba şimdi?
Aşkım bak işte yeter. Ne diyor? Söyledim işte, daha ne istiyor ya?
Yaz sonu diyor.
Aleyna Tilki geçen pazar lüks aracıyla yolda park halindeki bir araca çarpıp aynasını kırmış, daha sonra magazin attı kamerasına özel bir röportaj vermişti. Genç şarkıcı Cuma gecesi de bu kez trafik çevirmesinde kameramıza takıldı.
İyi akşamlar Aleyna, nasılsın?
Ya sen hep beni görüyorsun yani.
<laughs> Ama kötü bir şeyde yakalamıyoruz. Nasıl, neler yapıyorsun?
Kötü şeyde nasıl yakalayacaksın canım? İyiyim, teşekkür ederim. Ay çok <laughs> çok.
Her, <laughs> her şey yolunda. Biraz konuşsaydık.
Her şey yolunda. Konuşuyoruz, yine konuşuruz.
İbrahim Kutluay ile Elvina Sponza çifti Cuma gecesi Taksim'de görüntülendi.